Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Newton'un 3. ve son yasası etki tepki prensibi. Ne diyor bu yasada? Bir cisme uygulanan herhangi bir kuvvet cisim tarafından bu kuvvete zıt yönde ve eşit büyüklükte bir tepki kuvveti üretir. Yani şu ilk cümlemiz arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Eğer biz bir cisme etki yaparsak, belli bir şiddette bir etki yaparsak, karşıdan da aynı şiddette bir tepki görürüz. Newton bunu bu şekilde açıklıyor. Bunu bir örnekle pekiştirecek olursak şöyle: yatay bir düzlemde iki tane birbirine temas halinde cisim var. Bu cisimlerden kırmızı olan cisim, blok diyelim. Kırmızı olan bloğa 80 Newton'luk bir tane kuvvet etki ediyor. Ve bu iki bloğun kütlesi eşit. 10'ar kilo kütleye sahip. Ve diğer gri olan şeye de küpe de diğerine de yine 20 Newton'luk bir tane kuvvet etki ediyor zıt yönde. Buna göre diyor hareket süresince Newton kaç Newton ile itildiği ve gri kutunun kırmızı kutuya uyguladığı tepki kuvvetini bulunuz diyor. Yani kırmızının griye, gri'nin kırmızıya uyguladığı tepki kuvvetini bulunuz diyor. Burada bizim ilk yapmamız gereken şöyle ivmeyi bulmak. Her zamanki gibi neydi? F eşittir ma. Şimdi buradaki F dediğimiz şey aslında F net. Yani net olarak etki eden kuvveti bulmamız asıl olan bu tarafa doğru artı yönde diyelim. Kaç Newton etki ediyor? 80 Newton etki ediyor. Artı ya da şöyle diyelim, pardon, eksi ne olacak? 20 Newton. O zaman F net eşittir 60 Newton yapar. Evet. F net'e 60 Newton dedikten sonra şuradaki 60 Newton'u yerine yazıp biz toplam kütlenin ne kadar hızla gittiğini bulduğumuz için toplam kütleyi yazacağız. Yani 10 artı 10'dan çarpı A. A eşittir buradan 60 bölü 20'den A ise A eşittir 3 metre bölü saniye kare olur. O zaman bu sistemin ivmesi 3 metre bölü saniye karedir diyeceğiz.
Kırmızı kutunun gri kutuya uyguladığı kuvveti bulacak olursak da aynı şekilde zaten uyguladığı kuvvet ne olacak? F eşittir MA'dan. M'i kaçtır kırmızı kutunun? 10. A'mız 3. O zaman F kırmızının gri kutuya uyguladığı kuvvet 30 Newton olur. Tam tersine gri kutunun kırmızı kutuya uyguladığını bulursak o da eşittir. Yine 10 M çarpı A'mız kaç? M çarpı A'mız burada 3 olduğuna göre F gri kutunun kırmızı kutuya uyguladığı kuvvet de 30 Newton olacaktır. Ama zıt yönde olduğu için bu eksi 30 Newton olarak karşımıza çıkar. Aynı şekilde buradaki uygulamada da aynısı geçerli gençler. Burada da yine F eşittir MA'dan ne olacak? Burada bir tane kuvvet etki ettiği için o zaman F net olarak biz şuradaki 30 Newton'luk kuvveti alabiliriz. Tamam. 30 Newton'sa eşittir M çarpı A, sistemin toplam kütlesi 10 artı 5 kilogramdan çarpı A. O zaman A eşittir 30 bölü 15'ten A eşittir 2 metre bölü saniye kare olacak. Sistemin toplam ivmesini bulduk. Yani sistemin ivmesini bulduk. Artık mavi kutunun siyah, siyahın da mavi olan tepki kuvvetini bulabiliriz. Şöyle yapacağız. Yine F eşittir MA'dan bu sefer F maviden siyaha olsun tepki kuvveti. M buradaki mavi kutunun M'i yani 10. A da zaten kaçtı? Sistemin A'sı 2 metre bölü saniye kare. F mavi kutunun siyah kutuya uyguladığı kuvvet 20 Newton olarak karşımıza çıkar. Tam tersine F siyah kutunun mavi kutuya uyguladığı kuvvete bakacak olursak buradaki siyah kutunun kütlesi 5 kilogram çarpı yine sistemin ivmesi. Buradan da F siyahın maviye uyguladığı kuvvet 10 Newton olacak ama ters yönde, eksi yönde olacak gençler. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.